Sert profesör. Bir öğrenci sınav kağıdını diğer öğrencilerin kağıtlarının arasına koyar. Profesör ona kopya çektiğini gördüm, seni sınıfta bırakacağım der. Ardından öğrenci cevap verir. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Profesör hemen cevaplar. Kim olduğunu bilmediğim gibi umurumda da değil. Yaptığın şey yüzünden cezalandırılacaksın. Ardından öğrenci yoluna devam eder fakat sonuçlar açıklandığında A yani tam puan almıştır. Bu nasıl olmuştur? Profesör öğrencinin kim olduğunu gerçekten bilmediği için sınav kağıdını diğerlerininki gibi değerlendirmiştir. Şef bayıldı. Vegan Cenneti isimli restoranın sahibi polisi arar. Panik halinde birisi şefimize saldırdı ve kendisi birkaç dakika önce hastaneye kaldırıldı. Bunu işimizi baltalamak için rakiplerimizin yaptığına eminim der. Polis restorana geldiğinde olay sırasında personel bölümünde üç kişinin olduğunu öğrenir. Şef yaralandığında birinci aşçı soğan doğramakta olduğunu ve polise soğan gözlerini yaşarttığı için bulanık gördüğünü, yardımcı olamayacağını söyler. İkinci aşçı olay sırasında karides soyduğunu söyler. Bu süreç boyunca kulaklığından müzik dinlediği için başka bir şey duymamıştır. Üçüncü kişi ise bir garsondur ve o sırada dışarıda limonata servisi yaptığını belirtir. Kim yalan söylüyor? Elbette ikinci şef. Hadi ama vegan restoranında karidesin ne işi var? Kurt paradoksu. Üç kurt aynı hizada kar üstünde yürümektedir. İçlerinden biri önümde hiç kurt yok der. Diğeri önümde bir, arkamda bir kurt var cevabını verir. Üçüncü ise önümde iki, arkamdaysa bir kurt var der. Bu nasıl mümkün olabilir? Üçüncü kurdun yalan söylemesi durumunda. Yavru köpek gizemi. Emel'in dünyalar kadar sevdiği bir köpek yavrusu vardır. Fakat çevresindeki insanlar bu sevimli yavruya katlanamazlar. Emel'in kocası eşinin bu köpekle bu kadar zaman geçirmesinden mutsuzdur. Arkadaşı Deniz ise evlerine ne zaman gitse üstünün tüylerle kaplanmasından rahatsızdır. Ailenin hizmetçisi ise genel olarak hayvanları sevmemektedir. Bir gün Emel eve geldiğinde köpeğini bulamaz. Öfkeden çılgına döner. Kocası işten henüz döndüğünü ve hiçbir şey bilmediğini söyler. Arkadaşı ise alınır ve dün akşam eşarbımı burada bırakmışım, onu almaya geldim der. Hizmetçi ise alerjisi yüzünden köpeğin yanına bile yaklaşamadığını belirtir. Kuçu kuçuyu kim almıştır?
Tüm zemin köpek tüyleriyle dolu. Peki hizmetçinin alerjisi neden tetiklenmedi? Demek ki yalan söylüyor. Gerçek mi değil mi? Bir dedektif olan Orhan bir kafede yemeğini yemektedir. Bir an telefonunu masada bırakır ve tuvalete gider. Döndüğünde ise telefonunu yerinde bulamaz. Dedektif adamın birinin mekandan ayrılmak üzere olduğunu görüp peşine düşer. Adam tam arabaya binecekken Orhan onu durdurur. Dedektif adama telefonunu geri vermesini söyler. Fakat adamın kafası karışmıştır ve "Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Az önce arkadaşlarımı bıraktım" der. Ve bir ofise giren iki adamı işaret eder. Orhansa bu cümleden sonra derhal polisi arar. Peki neden? Çünkü adam yalan söylemektedir. Arabası iki koltuklu spor bir araçtır. Yani toplamda üç kişi sığamaz. Kim çıktı? Efe gecenin bir yarısında yüksek bir sesle uyanır. Çocuklardan biri dışarı çıkmış olmalı ama bu saatte dışarı çıkmaları yasak diye düşünür. Yatağından kalkar ve çocuklara bir bakmak için odalarına gider. Kader, Reyhan ve Levent ise uyuyor gibi görünmektedirler. Çocukları dikkatlice inceleyin ve evden sıvışanın kim olduğunu bulmaya çalışın. Kaçağımız Reyhan. Çünkü perdenin arkasına saklanmış kirli ayakkabılar ve yatağının altındaki birkaç patates kızartması onu ele veriyor. Trende soygun. Berna trenle yolculuk yapmaktadır. Vagonun içi çok sıcaktır. Berna elmaslarla süslü altın bileziğini çıkarıp önündeki masaya koyar. Birkaç dakika sonra tren bir tünele girer ve etraf zifiri karanlığa bürünür. Tünelden çıktıklarındaysa bileziğin yerinde yerler esmektedir. Çok şaşırtıcı değil mi? Berna da şaşkınlık içerisinde biri bileziğimi çalmış diye bağırır. Vagonda onun haricinde üç kişi daha vardır. Hülya uyuduğunu söyler. Dilek ise telefonundan kitap okuduğunu belirtir. Orçun tren daha tünele bile girmeden önce tuvalete gittiğini söyler. Peki bileziği kim almıştır? Suçlu Hülya'dır. Çünkü başta elbisesinin kolları katlı şekildeyken artık bileklerine kadar inmiştir ve bileziği gizlemektedir. Su altı yangını. Bir denizci kız arkadaşından bir mektup alır. Kız mektupta onu aldattığını yazmıştır. Adam da çok sinirlenir ve mektubu suyun altında yakar. Daha sonra ise tutuklanır. Peki bu nasıl mümkün olmuştur?
Adam deniz altında görevli bir denizcidir. Yeni Yıl Partisi. Ahu'nun düzenlediği yeni yıl partisinde herkes çok eğlenceli zaman geçirmektedir. Derken biri mutfağa sızıp tüm içeceklere bir şey karıştırır. Ahu ve tüm misafirleri gıda zehirlenmesi yaşarlar. Sağlığı yerinde olan sadece üç kişi vardır. Hiçbir şey içmediklerinden dolayı şüpheleri üstlerine çekerler. İlk kişi sporcu olduğunu ve sabah antrenmanı sırasında zinde olması gerektiğini söyler. İkinci kişinin yüzü kızarır ve Ahu'dan hoşlandığını itiraf eder. Tüm gece boyunca onunla konuşmak için fırsat kolladığını belirtir. Üçüncü kişi ise partinin başından beri karnının ağrıdığını, dolayısıyla bir şeyler içerek durumu daha da kötüleştirmek istemediğini söyler. Suçlunun kim olduğunu bulabilir misiniz? Suçlu ikinci kişidir çünkü mutfak zemininde iz bırakmamak için galoş giymiştir. Kralın varisi. Yaşlı kral vefat eder. Fakat ardından biri sahtekar olan iki kişi kralın oğlu ve dolayısıyla varisi olduğunu iddia eder. İkisi de otuzlu yaşlarda uzun, sarışın ve yüz hatları kralınkine benzer insanlardır. Kralın yaverlerinden biri gerçek varisi bulmak için bir kan testi yapmayı teklif eder. Adamlardan biri hemen kabul ederken diğeri net bir şekilde reddeder. İlginçtir ki testi kabul eden adamı yakalarlar ve reddeden kişiyi gerçek varis ilan ederler. Peki ama neden? Çünkü yaver prensin hemofili hastalığı olduğunu biliyordur. Yani kanı düzgün şekilde pıhtılaşamamaktadır. Dolayısıyla böyle bir test onun için ölümcül olabilir. İmkansız. Bir odada tek başınızasınız. Fakat aynı odada bir hırsız olduğunu söylüyorlar. Bu nasıl mümkün olabilir? Kötü haberi verdiğim için üzgünüm ama hırsız sizsiniz. Hangi anne zengin? Şu güzel genç annelere bakın. Hepsi çok şık olsa da içlerinden yalnızca bir tanesi çok zengin. Ama hangisi? İkinci anne. İlk kadının bebek arabasına bakarsanız üzerindeki indirim etiketini görebilirsiniz. Gizemli kapı. Adam bir odaya girer ve üç kapıyla karşılaşır. İlk kapının üzerinde bataklığa gider yazmaktadır. İkinci kapının üzerinde ise Aslan Yuvası isimli bir tabela vardır. Üçüncü kapıda hiçbir şey yazmıyor olmasına rağmen adam kapının nereye açıldığından emindir. Bunu nasıl bilebilir?
Çünkü o kapıdan gelmiştir. Kayıp milyoner. Polis zengin bir adamın evinden ihbar alır ve adamın koşuya çıkıp geri dönmediğini öğrenir. Olay yerine birkaç polis intikal eder ve hizmetçiyi, adamın karısını ve şoförünü sorgular. Hizmetçi, Erdi Bey koşuya gittiğinde benden kahvaltısını hazırlamamı istemişti. Ben de hemen işe koyuldum fakat üç saat geçmesine rağmen geri dönmedi der. Eşi endişeli bir şekilde onu bu sabah gördüm fakat biraz acelesi var gibiydi. Birbirimize sarıldık ve sonra işe gittim cevabını verir. Şoförse patronunu arabada beklediğini, o sırada sosyal medyada gezindiğini anlatır. Milyonerin kaybolmasıyla ilgili hangisi yalan söylüyordur? Hizmetçi. Çünkü eğer elmaları üç saat önce kesmiş olsaydı şimdiye kadar çoktan kararırlardı. Kralın kararı. Bir zamanlar kralın biri yardımcılarına sakalıma dokunmaya cüret eden kişiye ne yapmalıyım? Bu davranışı bir şekilde cezalandırmam gerek der. İlk yardımcısı o kişiyi üç yıl hapse atın kralım der. İkinci yardımcı ülkeden sürelim ve asla geri dönmemesini söyleyelim yanıtını verir. Üçüncü yardımcıysa beklenmedik yanıtıyla diğerlerini şaşırtır. O kişiye şeker verilmesi gerek kralım. Kral bir süre düşündükten sonra üçüncü yardımcının teklifini kabul eder. Peki ama neden? Çünkü birinin sakalına durduk yerde dokunmaya cüret eden bir kişi, özellikle de bu kişi bir kralsa, bir çocuktan başkası olamaz.